Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ablamla Minecraft oynayacağız. Kaçın. Al işte. Minecraft oynayacağız. Daha doğrusu Minecraft değil ama Blockcraft işte oynayacağız. Arkadaşlar. Ablam da yanımda.
Merhaba.
Tarladayım şu an. Hiçbir şeyim yok. Fakirim. Ablam ise çok zengin. Zengin fakir oynuyor. <laughs> Tamam arkadaşlar, hemen şuraya koyalım. Şunları alayım ben. Şuraya bir döşeyeyim de. Bana biraz tahta gerek. Alet edevat yapacağım da.
Eve gel, evde var.
Tahta.
Evet.
Neyse ben kırarım sonra.
Var ya evde bir sürü.
Tarladayım şimdi, üşenirim ben. Hemen bak. Aha. Yeter inşallah, yetmedi. Neden yetmiyorsun ya? Al işte. O zaman şurayı kırayım da. Ana bak, düşeceğimi biliyordum ya. Hemen. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açtığınızda hemen videolarım geldiğinde haberdar olabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bildirimleri açın. Ablamın kanalında gidebilirsiniz. Eğlence TV. O da onun da gelebilirsiniz. Ona da abone olun. Çok güzel eğlenceli videolar çekiyor. Ay bak yine düştü. Ona da mutlaka gidin. İnşallah büyük bir kanal olacağız. Ah. Aile olacağız işte. Ne kanal? Çıkamıyorum işte. Minecraft'ı ve Minecraft'a benzer şeyleri sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Yazarlarsa sevinirim. Şöyle koyayım. Burası da dursun böyle ya. 2 saat bunu uğraştık zaten. Şuradan biraz odun kırayım ben.
Odun evde var bir sürü.
Üşeniyorum dedim ya. Şuradan direkt bir dakikayı kırarım.
Hemen bir tane yine. Tamam, yeter bu bana. Bas. Hoppa. Hadi bakayım. Hemen şuradan. Bekle. Bir tane şundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Şunu koy. Kazmamla birleşmiş yine şu ya. Tamam, en azından. Da yine gerek bana. Şur neyse. Ah benim. Bak. Geliyorum eve.
Gel.
Ay. Acıktım. Şimdi
Gel bak, bu sandıkta sana şey bıraktım.
ne? Yemek mi?
Zırh.
Bekle biraz yemek yiyeyim. Şu pastadan biraz ye gel. Oh gömdüm. Bekle. Heh, şu odunları alayım. Şuradan da biraz ne alsam. Şu patatesleri alayım. Yok bunlar pişmemiş ya. Pişmemiş patatesler alıyorum. Tavuktan alalım. Gereksiz eşyaları şuraya. Şunları bırak. Hemen crafting table tamam. Şuraya gel. Hemen şuradan şunu yap. Bir tane yap. Tamam. Odunları ben nereye bırakayım? Ha, şuraya. Tamam. Ana. Bırakılmadı ya. Heh, burada boş yer.
Aşağıda bir sürü şeyler var. Gel bak, bunlardan giyebilirsin.
Gel.
Bak.
Tamam.
Tamam. Altın da var. Abi.
Bir tane altın şey alayım.
Ne? Hayır, şu üstünü değiştir. Ve ayakkabılarını da.
Ha, hayır ya. İstemez. Kırıldı, kırıl. Onlar kırıldığında ben yine alırım burada. Tamam. Gel şimdi uyuyalım.
Yok.
Akşam oldu. Niye çıktın?
Reklam geldim.
Tamam.
Şunları halledebilirsem.
Bir sürü yatak. Ne yaptın sen burayı? Bir sürü yatak falan filan yapmış. Ay senin yatağına. Hadi. Hadi be. Abla. Sen neden erkeksin?
Ben mi?
<laughs> Evet, karakterin
Hayır kızım.
erkek.
Güncelle sen, çık gir.
Oh. Hep çıkıyorsun mu?
Çık gir, güncellensin az.
Ne? Şimdi <clears throat> nasıl çıkayım? He, şuradan çıkayım değil mi?
Evet.
Şimdi ben de herhalde hata oluyor ya. Değil mi? Herhalde hata oluyor. Şimdi sen gir, yeniden çık. Bakalım ne olacak.
Girdim ve çıktım.
Bakayım. Sen, ben de Steve gibi gözüküyor. Hemen şuradan bakalım senin tipine. Bekle. Hadi. Geliyorum. Heh. Bakayım. Aa. Aa. Prenses. Prenses.
İsmim ne diye gözüküyor?
Steve.
Hı?
Steve.
Hala Steve mi?
Hayır, ismi Steve diye gözüküyor. Şimdi bakayım.
Ne havadasın?
Ana. Ne oldu lan sana? Bende hata varmış.
Ay.
Ana, beynini görüyorum. Beynim boş. Ay vurma. <laughs> Seninki çok vuruyor. Gel uyuyak.
Dur, ben şey yapmam lazım.
Hadi. Öldüreceğim seni.
Hadi. Bak etle vururum ha. Cenazı bırak. Böyle böyle bakıyor kameraya, ete vuruyor. Fakirim. Fakirim. Arkadaşlar. Bir türlü yatamadık. Tarlayı toplayamadım. Desene sen de ya. Ben yatıyorum bana. 2 saat sandıklarda geziyor bu da. Uyudu sonunda. Sonunda kalkabildik vallahi billahi. Ay. Psst. Sana vurdum.
Sabah yemeğini yemeden nereye?
Yemeyeceğim, aç değilim.
Pasta yedim.
Pastanı. Ana. Heh, tamam.
Ben bir tane ev yapacağım.
Bak. Oha, içimde doğdu karpuz.
Ben bir tane ev yapacağım.
Nasıl?
Ev.
Değil.
Bir katlı ev.
Lan. Bak. 3 katlı ev. Bir de kaç odalı ev var yani. Oha. İkinci evin üstünde Slenderman geziyor.
Ciddi misin?
Yok yok, Creeper herhalde. Ya da Slenderman bir şey.
Ay. Aa. Nerede?
Çatıda.
İnşallah evin içinde yoktur.
Karpuzlar full olmuş da kır kır bitmiyor ki karpuzlarda. Hemen kır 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 kır. Diye. Bak arkamı dönüyorum, hepsi olmuş. Aa, olmamış, tamam. Şunları da alayım. Koş koş koş. Bir dakika olur bunlar. Hemen. Ana kemiği. Ya her şey birleşiyor bende. Ay.
Evi yapıyorum.
Yap.
Tamam.
Tamam.
Bak. Şuraya yapacağım.
Şöyle şunu da kır. Ana suya düşüyorlar.
Şuraya.
He tamam. Olan buğdayları kırdım da korktum. Olmamış buğdayları kırdım sandım. Şu an arkadaşlar pancarları topluyorum.
Hey, Creeper.
Ya işte de yukarıda.
Yukarıda değil.
Nerede?
Evin yanında.
Yemin et.
Geliyor geliyor geliyor. Koş koş koş. Koş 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 koş.
Yemin edelim.
Patlama. Patlama. Hadi geber. Değil. Evet öldü. Sen acıktın mı?
Daha değil. Daha acıkmadım. Ekmek istiyor mu? Hayır yani yapayım mı?
Yapma.
Eve koyacağım.
Evde bir sürü yemek var. Maden buldum.
Bir tane.
Madenin yanında bir ev.
Ya sen şöyle yapsana, bir tane sandık yap. Orada da şey olsun. Nasıl desem. Sebze falan hani tarladan aldığımız besinler olsun.
Tamam. Şeyde var ya sandık yap.
Tamam. Öyle bir sandık koyayım ben. İkinci katta pasta yerine oraya koyarız. Zaten tarlacı benim. Ablam hiç tarlaya gelmiyor. Tarlayı da ben yaptım zaten. Tarla fikri de benden çıktı. Çünkü tarlaları çok seviyorum. Baba karpuzlara bak bak. Bilmiyorum. 23 tane.
Çok alma.
Şu patatesleri de koyayım. Ay yiyorum ben patatesleri ya. Patato. Ha? Patato yazıyor. İngilizce herhalde. Neyce koyduk onu ben de bilmiyorum da. Hemen.
Ben ev yapıyorum.
Bana arkadaşlar abone olun. Zaten çok abonem de yok. İnşallah olursunuz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ne diyeyim yani.
Demir.
Topla.
Madende demir var. Ama
Madende havuç olur değil mi? Madende havuç. Tabi demir olur. Allah Allah. Benim eşyalarım da birleşiyor arada. Oh. Böyle koy. Oh yanlış.
düştüm ya.
39. Aa. Evet, tamam. Tamam.
Aa.
Şu patatesleri.
Ya yere düştüm.
Bak birleşmiş, gördünüz mü arkadaşlar patates.
Ya.
Her şey birbirine giriyor. Hemen o yüzden ben çıkayım. Ana burası niye kırık? Ay. Hoppa. Kolayım ben. Burada maden zandı bak. Düşüyor. Bas. Hı. Bak şurada şeyler var. Ya açılsana. Açılmıyor. Kırarım bak.
Bana odun lazım.
Gaz.
Odun yetmeyecek.
Ben çıkıyorum. Bekle. Yeniden gir.
Kastı mı?
Ne?
Kastı mı?
Ne? Evet kastım. Hı. Hı hı. Alsana.
Yerin doludur.
Ay. Açın ha? Ha, buraya da şeyleri koymuştum.
Bana odun getir.
Ne olduğunu?
Ve bana yardıma gel.
Tamam.
Ev yapıyorum ya.
Açık kaldı. Buraya şimdi şunları. Ay, bunları bırakma. Buraya yemekleri de bırak. Yok. Etleri falan bırakmayalım. Burası tarla olacak. Şöyle. Dur, pancarları da koyayım. Tamam, burada.
Tam odundan aldım, gerek yok.
Şunları koy. Ha bak işte burada şey meyveler. Şunları alalım. Ekmekleri yok, ekmekler burada dursun. Şunları koy. Ha, şuraya gel, şunu koy. Şöyle koy koy koy. Koy, tamam, koydum arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim bence arkadaşlar. Yorulduk.
İkinci bölümde arkadaşlar bu ev tamamlanacak.
Üçüncü bölümde.
3 mü?
Evet.
Peki.
Üçüncü bölümünde. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay desene. Bay bay.
Görüşürüz.